Teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Şimdi e, Sayın Fikret Şahin'e söz veriyorum. Buyurun Sayın Şahin, süreniz dört dakikadır.
Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli bürokratlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de iki bin yirmi bir yılı Sağlık Bakanlığı bütçesinin milletimiz ve ülkem için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sayın Bakan, bütün gün tabi buradaki görüşmelerimizin temelini şehir hastaneleriyle ilgili konu oluşturuyor haklı olarak. Çünkü görüyoruz ki muazzam bir kamu zararı ve bu hastanelerin üzerinden de bir soygun düzeni var. Siz de bir bakan olarak bu konuda sorumlusunuz. Ee, onu düşünüyorum. Ve bakın bunu sadece ben demiyorum. Sayıştay'ın e, bulgularında da bunu görüyoruz. Geçen yıl Sayıştay toplam otuz bir adet bulgunun on dokuz tanesi şehir hastaneleriyle ilgiliyken, yani yüzde altmış biri, bu yılki Sayıştay'ın raporunda kırk iki bulgunun en az yirmi sekizi doğrudan şehir hastaneleriyle ilgili, yani toplam bulgunun yüzde altmış yedisini oluşturuyor. Her geçen yıl demek ki şehir hastaneleriyle ilgili sorun artıyor. Ki bunu siz de geçen yılki görüşmemizde e, ifade ettiniz. Bakın on dört Kasım iki bin on dokuz tarihinde şöyle diyorsunuz. Efendim biz bu şehir hastanelerinin yapımının nasıl olduğunu öğrendik. Bundan sonra artık genel bütçeden yapacağız dediniz. Neden finans sistemine de ayrı bir yük e, getiriyor ve biz de neden daha fazla ödeyelim diye bir ifadeniz oldu ve on tane şehir hastanesini genel bütçeden yapma kararı aldınız. Bugünkü haklı bir karardı, bu destekliyoruz. Bugün de görüyoruz ki açıklamanızda ifade etmediniz ama e, burada verdiğiniz kitapçıkta görüyorum Şanlıurfa e, Şehir Hastanesi'nde kamu özel işbirliği modelini dışarına çıkartmışsınız, genel bütçeye dahil etmişsiniz. Yani on bir tane hastane yapmışsınız. Fakat on sekiz tane hastane halen kamu özel işbirliği çerçevesinde devam ediyor. Ve bakın hesapladığımız zaman sizin verdiğiniz ve Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu rakamlar üzerinden söylüyorum. Kamu özel işbirliği modeliyle yapılan hastanelerdeki bir yatak bedeli yirmi dört milyon otuz dokuz bin lirayken efendim genel bütçeden yapacağınız hastanenin yatak bedeli dokuz yüz seksen bin lira. Yani en az yirmi beş kat fazla Sayın Bakan. Yani yirmi beş kat fazla ödüyoruz sizin verdiğiniz rakamlarla da bu. Yazık, yazık yani ödediğimiz rakamlara. Yani bir vatansever, bir e, milletvekili olarak bunu ifade ediyorum. Kesinlikle siyasi bir yorum değil. Ve bakın geçen yılki bütçenizin yüzde on yedi nokta yedisini şehir hastanelerinin kira ve hizmet bedelleri e, içerirken bu yıl bütçeniz yüzde otuz bir artmış olmasına rağmen bu yılki bütçenizin yüzde yirmi bir nokta birine yükselmiş durumda. Yani her geçen yıl Giderek bütçenizden daha fazla alıyor. Hatta bakın kira bedellerini dövizle ödüyorsunuz. Dövizle ödemeniz yıllık değişim oranı kira bazında yüzde yetmiş yedi nokta altı. Ama hizmet bedellerini Türk lirası ödüyorsunuz ve yüzde otuz üç oranında bir artış var. Size tavsiyemiz bir an önce bu ödemeleri Türk lirasına çevirip ki Genel Başkanınız ve Cumhurbaşkanı da Türk lirasının güçlendirilmesini ifade ediyor. Ve bu konuda Türk lirasına çevirip ve mümkün olabilen en kısa zamanda da kamulaştırmanız bu ülkenin menfaatleri adınadır. Bakın sizin tablolarınızdan Ocak ve Eylül ayında beş milyar sekiz yüz elli altı milyon lira kira bedeli ödemişsiniz. Bu parayla en az bin yataklı altı tane şehir hastanesi yapabiliyorsunuz ve beş yüz yataklı on dokuz tane devlet hastanesi yapma imkanınız var. Sayın Bakan, muazzam bir kamu zararı var. Çocuklarımızın üzerine yüklediğimiz bir borç yükü var. Lütfen gelin bundan vazgeçin. Biz de sizi destekleyelim. Bu kamu özel işbirliği modeliyle kira ödediğiniz, hizmet bedeli ödediğiniz hastaneleri kamulaştıralım. Biz de size gereken desteği verelim Sayın Bakan. Yine
Sayın Şahin, teşekkür ediyorum. Süreniz bitmiştir.
peki, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Peki.
Ee, şimdi AK Parti'den Sayın Mustafa Keskin'e söz vereceğim.
Az ısrarcı olma. Ne dedim biraz bir şey buydu.
Sayın Keskin, süreniz beş dakikadır. Buyurun.
Teşekkür ederim e, Sayın Başkanım.
Biraz zaman kalsa teknik olarak ifade edeceğiz ya.
E, Sayın Bakanımıza, Bakan Yardımcılarımıza ve Bakanlık Bürokrasisindeki arkadaşlarımıza hoş geldiniz demek istiyorum.
Ne diyeyim abi? Abi. Sağ ol.
Değerli arkadaşlar, iktidarın ve muhalefetin farklı düşüncelerinin olması son derece
Gel. Sen buraya kullanacak mısın? Buraya mı? Gel burası boşalıyor.
Trip, tripod alabilir miyim?
doğal ve bu düşünceleri
Al birader ya.
Kimin o?
burada karşı.